Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz. Ben Damla.
Ben Serkan.
Bugün sizlerle merak edilen bir konunun cevabını bulmaya çalışacağız. Sorumuz?
Norveç'te aylık giderler. Ne kadar harcıyoruz biz bu Norveç'te? Ne kadar paraya ihtiyacınız olur? Her türlü kalemleri inceleyeceğiz bir bir. Daha önemlisi nereden bilgileri bulabileceğinizi de vereceğiz.
Evet.
Aylık giderlerde en önemli kısım ya da en çok harcadığımız kısım tabii ki de ev giderleri, yani kalma masrafları.
Hı.
Bu da iki çeşit olabiliyor. Ya kiralık ya da satılık.
Satılık deyince tabii kredi ödemesi <laughs> ya da kira.
Kredi ödemesi, evet. Siz sahip olmuyorsunuz, banka sahip oluyor.
Evet, ev fiyatları çok pahalı olduğu için ona da bir başka konuda, bir başka videoda değineceğiz zaten.
<laughs> Mortgage ödüyorsunuz. Hı.
Gelir gelmez ev almak çok hani olabilecek bir şey değil. Eğer aşırı zengin değilseniz. <laughs>
Zaten bankaların da kredi vermesi için en az 3 yıl beklemeniz gerekiyor normal şartlarda.
Hı. Ama onun kuralları ayrı. Ona başka bir videoda değineceğiz ama biz şu an ilk geldiğinizde kiralık ev nasıl bulunur? Aslında hani aylık giderler ne kadar deyince bunun tam bir cevabı da yok tabii, biliyorsunuz. Çünkü bir sürü farklı farklı faktörler devreye giriyor. Ama biz en azından size yani ev fiyatlarına nasıl ulaşabilirsiniz, nasıl bakabilirsiniz gelmeden önce bunun yolda bir hani rehberlik yapmak istiyoruz. O nedenle Finn.no adresimizi kullanmaya başlayacağız.
Tabii ki de. Bilmiyorum videolarda kaç kere Finn.no dedik ama ev içinde Finn.no'dan kiralık ev bakabiliyorsunuz.
Hı.
Bunu nasıl yaptığımızı biraz size gösterelim ve de aşağı yukarı buradan ev fiyatlarına da siz de kendiniz bakabilirsiniz. Norveççe bilmiyorsanız, ki eğer Türkiye'den geliyorsunuz bilmemeniz çok olağan, Finn.no sitesini Google Translate'e çevirerek de kullanabilirsiniz.
Evet. Biz tabii en çok tanıdığımız yer Trondheim olduğu için Trondheim'da bir arama yapacağız.
Evet.
Öncelikle telefonumda bulunan Finn'in uygulamasını açıyorum.
Evet.
Burada Eiendom yazan yere giriyoruz. Daha sonra burada çeşitli seçim şeylerimiz var. Buradan kiralık ev arayacağımız için Bolig til leie kısmını seçiyoruz.
Kiralık evler.
Burada Område yazıyor. Område demek.
Alan. Hangi alanda, yani hangi ara şeyde.
Evet, buradan da biz Trondheim'ı seçmek istediğimiz için Trondheim'a giriyoruz. 599 tane olduğunu iddia ediyor bütün Trondheim'da kiralık evin. Biz özellikle yani ilk gelenler özellikle Sentrum'da, şehir merkezinde yaşamak istedikleri için orayı deneyelim diye.
Evet.
Şimdi oradan bakacağız. 217 tane şehir merkezinde şu an kiralık ev var. Ve sonuçları gösteriyoruz.
Bunları gösteriyoruz.
Mesela bu arada kiralık ev ararken önemli bir nokta, geçen gün yine bir arkadaşımızdan duyduk. Bu iki oda diye gösterilen şeyler, evler aslında tek oda.
Evet.
Biz Türkiye'de iki oda deyince iki tane yatak odasına alışmış durumdayız. Ama burada salon da bir oda olarak sayıldığı için iki oda dediğimiz zaman bir oda bir salon anlamına geliyor.
Yani iki oda 1+1.
Evet, yani mesela burada güzel bir ev var.
Hı.
İki odalı, 9500 kron aylık ödemesi.
Ilsvika şehir merkezine yakın.
Evet.
İnternet ve televizyon içindeymiş.
33 metrekare.
Ha, bu arada balkonlar da metrekareye dahil değil.
Evet, Türkiye'den farklı olarak Bunu da söylemek önemli.
Hı.
33 metrekare, yani aslında bir kişi için gayet uygun Norveç standartlarında.
9500 kron.
Evet.
Artık bunu <laughs> çevirmiyoruz.
Hı?
Çünkü çevirince videoda şey oluyor.
Kronları artık çevirmiyoruz. Siz kendiniz çevireceksiniz. Çünkü geçerliliğini yitiriyor birkaç güne. <laughs> Sadece birkaç güne. Ama yani işte bu, yani Türkiye'den gelen birisinin rahatlıkla kalabileceği bir ev türü bence bu.
Evet.
Türkiye'den gelen birisini diyorum çünkü genelde hani bazı evler çok eski oluyor, işte sobalı oluyor falan, hani alışmak zor oluyor o tip şeylere. Bu en azından biraz daha yeni bir ev. Şimdi bu aslında bir kişinin kalabileceği ev diye gösterebiliriz bunu. Onun dışında bakalım ne var.
14.000, 12.000, biraz daha büyük, biraz daha şehir merkezine yakın, daha yeni gibi.
De biraz daha büyük bir eve gidersek.
Yani burada gördüğümüz kadarıyla şöyle diyebilir miyiz belki? Kabaca 8.000 ile 10.000, 12.000 arası
Şimdi oda olarak bakarsanız odalar da çok daha uygun.
daha düşük.
Mesela 6500 krona şöyle bir oda görebiliyoruz. Yani öğrenci olarak gelecekler için özellikle.
Bu sefer bu daha çok öğrencilere uygun.
Aynı zamanda yurt fiyatları da aslında 5000-6000 kron civarı sanırım bildiğim kadarıyla. Yurtta kalmak istemeyip de kendiniz bir odanız olsun isterseniz böyle bir oda kiralamanız da mümkün 6500 krona. Burası da mesela 9 metrekareymiş. Zaten yurttaki odalar da 10 metrekare galiba.
Bunlar evet 10 metrekare oluyor genelde. Onlar da bu civarlarda oluyor.
Evet.
Elektrik dahil oluyor. Mutfak, banyo ortak kullanılabiliyor genelde.
Evet.
Öğrenci için de bu şekilde.
Hı hı. Biraz daha büyük evlere bakacak olursak bir aile olarak gelecekler için mesela 2-3 odalı evler içinde 16.000 gibi 16-17 yani o civarlarda evler var. Siz de kendiniz girip bakabilirsiniz buradan.
Mobilyalı, mobilyasız değişen şeyler var.
Tabii değişiyor. Farklı farklı şeyleri var. Mesela burada yine Trondheim merkezde olan bir yer. Burası 74 metrekare 16.000 diyor. Tabii bu fiyatlar şehir merkezine uzaklaştıkça daha ucuzluyor. O yüzden hani bunlar aslında hani illa olması gereken rakamlar değil. Daha ucuza da bulmanız mümkün. Daha pahalıya da bulmanız mümkün. Biz sadece ortalama fiyat olarak göstermek istedik. Bunun dışında daha fazlası için Finn'den siz kendiniz de bakabilirsiniz. İkinci önemli kalemlerimizden bir tanesi de mesela.
Ulaşım.
Hı hı.
Ulaşım, yani ulaşım ya arabanızla yapıyorsunuz eğer tabii ehliyetiniz varsa bu, ama ehliyet burada geçerli olmadığı için bunun için ayrıca videomuz var.
Hı hı.
Genelde toplu taşıma diye düşünürsek toplu taşıma ne kadar? Aylık bize ne kadar mal oluyor?
Evet.
Trondheim için tabii ki de bu ama diğer şeyler için de aşağı yukarı aynıdır. Çok fark etmez.
Evet. Bunun için de ATB application'ımıza giriyoruz. Gri olan eski, öbürü eski çünkü gerçi bulunamıyor herhalde artık o. Ticket kısmından buy'a giriyoruz. Mesela bir aylık bilet alacak olursanız bunun fiyatı 890 kron olarak gözüküyor. Bu tabii şey fiyatı, öğrenci değil yani normal yetişkin fiyatı. Öğrenci olursa daha ucuz fiyatımız var. Öğrenciye bakalım. Öğrenci de 535 kron civarı. Ama tabii daha fazla günlük aldıkça bunlar azalıyor. Mesela özellikle ben geçenlerde 180 günlük aldım. Bayağı şey oldu. Karlı oldu.
2600 şey aylarda.
Öğrenci için mesela 180 günlük 2670 krona denk geliyor.
Bu da
Bu da aylık 6'ya böldüğümüzde 400 krondan biraz fazla.
400 kron ki bayağı iyi çünkü tek bilet fiyatı normalde 40 kron. O yüzden bayağı iyi bir rakam oluyor aslında.
Hı hı. Bunda istediğin kadar binebiliyorsun değil mi?
Evet, istediğin kadar verebiliyorsun.
Kalma masrafları, ulaşım masrafları. O zaman bir de başka ne var aylık masraflarda? Yiyecek.
Evet.
Mutfak masrafları ne kadar?
Bu da bence çok değişen bir şey. Ben çünkü bir tane Facebook'ta bir gruba üye oldum. Özellikle hani Norveçlerin para hakkında konuştukları bir grup. Merak ettim ne konuşuyorlar diye. Orada mesela birisi sormuştu aylık yemek masrafı ne kadar demiş. Bir tanesi 2000 kron demiş. Yani bana göre imkansız bir şey.
2000 kron bana da çok imkansız geldi.
Ne yiyor hiçbir fikrim yok yani ama <laughs> 2000 kronda geçinebilen var gördüğüm kadarıyla. Bize soracak olursanız biz 3 kişilik bir aile olarak mesela haftalık genelde toplu alışveriş yapıyoruz ve 1500 kron civarı çıkıyor genelde alışverişlerimiz.
Evet, bu bize bir haftalık şey. Aynı zamanda tabii şunu da söylemekte fayda var. Kampanyaları takip ediyoruz vesaire. Bu aslında burada sıradan herkesin yaptığı bir şey.
Hı hı.
Uygulamalarla falan size haber geliyor.
Evet.
Birazcık marketler sizi yönlendiriyor ne yiyeceğinizi.
Evet tabii genelde yani hani şey ekonomik olmak isterseniz hatta bazıları İsveç'e gidiyor, İsveç'ten alışveriş yapıyor. O gibi imkanlar da var ama mesela biraz fiyatlara bakacak olursak bakalım mı fiyatlara?
Biz menünün sitesinden bakacağız. Menü buradaki
Şimdi menüye giriyoruz ama aslında menü biraz pahalı bir market. O yüzden hani şey olmasın, hani geldiğinizde menüde alışveriş yapın diye bir şeyimiz yok. <laughs> Sadece burada fiyatları görebildiğimiz için menüye giriyoruz.
ilk bakacağı
Çünkü ben ilk geldiğimde öyle bir gaflette bulunduk. <laughs> Biraz pahalı olduğunu fark ettim sonra.
ekmek çok temel bir ihtiyaç olarak bakarsak.
Aha.
Ekmek gördüğünüz gibi çok ucuza da var. First Price bayağı ucuz marka.
Evet bayağı 8.9
Şu an indirimde. Böyle indirimler hep değişiyor. Hep aldığınız ürünlerde farklı şeyler var. Ama 40 krona da ekmek var. 9-10 krona da ekmek var. Ama 9-10 çok bence özel bir durum şu anda.
Hı hı, evet.
Genelde ekmek 30 kron civarı vesaire.
Evet. Süte bakalım mı?
Süte bakalım. Temel ihtiyaçlardan gidersek melk birazcık da Norveççe şey yapmış oluyoruz.
Eh,
20 kron civarı.
evet 20 kron civarı süt.
Sütten aslında enflasyonu çok iyi takip edebiliyorsunuz. Çünkü çok düzenli bir şekilde artıyor fiyatı.
Ha. Evet bir de Norveç'e klasik olarak bir şeye bakabiliriz. Laks, somon.
Somon, evet. Yerli laks, yani Norveç laksı. Yerli ama burada da %30 indirim var şu anda. Kilosu 255 kron.
Ama kiloyla almıyoruz zaten hiçbir zaman o yüzden.
Evet, 300 gramı 70 kron civarı ve vesaire bu şekilde gidiyor.
<laughs> Evet.
Bunları da tekrar ama tabii dondurulmuş ürünler alırsanız biraz daha uygun oluyor. Çok taze olmuyor vesaire vesaire.
Hı hı. Ki bir öğrencinin aylık gideri ne kadar olur diye düşünsek.
Bir öğrencinin aylık giderini düşüneceğimiz zaman tabii mesela buna bir güzel bir örnek için ben kendi öğrenciliğimden hatırladım. Pizza mesela Norveç'te öğrenci olarak çok yediğiniz bir şey. Özellikle Grandiosa 60 kron civarı.
Hı hı, evet.
Bu bir günlük akşam yemeğinizi 60 krona çıkarabilirsiniz.
Bir günlük akşam yemeğiniz 60 krona. Evet.
Bu pahalı bir şey tabii. Kendiniz yaparsanız daha ucuz olur. Öğrenci olarak bence bu iyi bir şey karşılaştırma.
Hı.
Yani günlük 30-40 kron tutturup haftada, evet.
Ama her gün pizza yemeyin arkadaşlar. Serkan yapmış siz yapmayın.
Yani bu durumda bir kişinin masrafını da haftalık olarak 400-500 krona kadar düşürebilirsiniz. Eğer çok dikkat ederseniz, ama çok da mümkün de olmayabilir.
Evet. Evet.
Yani bu şekilde hesaplarsak tabii 2000 kron sadece akşam yemeği oluyor.
Hı.
O yüzden hala yine 2000 kronu yapmanın ne kadar mümkün olmadığını görüyoruz buradan da.
Ki evet, evet. Yani ama yapanlar da varmış. Ama tabii şeyler de var aslında marketlerde bunları da başka bir video yapabiliriz belki.
Ha.
Böyle marketlerde tarihi son kullanma tarihi yaklaşmış ürünleri %40 indirimde falan satıyorlar mesela.
Evet.
Ya da bir başka bir dükkan var, son kullanması yine yaklaşmış, sadece onları satıyor. Hani ucuza alışveriş yapabiliyorsunuz belki o şekilde.
Mümkün olabilir. Ya da bir başka seçenek de benim gibi günlük 1 kilo lazanya alıp sabah, öğlen, akşam 3 öğünde onu da yiyerek yapabilirsiniz ama yapmayın.
Sabah öğle akşam. Yapmayın.
Doktor tavsiyesi değil ama benim <laughs> tavsiyem en azından. Sağlıklı bir şey değil. Ayrıca zaten bir market karşılaştırması tekrar yapmak istiyoruz. Onunla da belki ayrıntılı olarak ilgilenenlere ayrıca bir video çekebiliriz diye düşünüyorum.
Hı. Evet. Yine son dönemlerde önemli bir harcama şeyi olan, özellikle bizim ailemizde de önem kazanan elektrik konusuna gelince.
Dakika dakika incelediğimiz bir durum bu. Elektrik pahalı. Ama pahalandı diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Norveç'te yine genel olarak ucuz ama çok pahalandı. Tabii hem elektrik çok önemli Norveç'te çünkü genelde ısınma eğer dahil değilse kiranıza genelde elektrikle yapılıyor. Gaz yok, doğal gaz yok. O yüzden kışın özellikle masraflarınız çok artabiliyor eğer şömineniz vesaire gibi başka bir imkanınız yoksa.
Evet, o yüzden ev kiralarken elektrik, yani ısınma içinde mi değil mi, o aslında önemli bir şey, faktör.
Ya da bazen merkezi ısıtma oluyor falan. Böyle şeyler varsa ve uygunsa bunu kaçırmamakta fayda var.
Evet. Hı.
Ne kadar oluyor elektrik aylık?
Valla o da çok değişiyor ama yani kış zamanı 1500-2000 kronu bulabiliyor.
Evet. Eğer ısınma da içindeyse.
Özellikle hani biraz daha hafif büyük bir eviniz varsa, hafif büyük derken 60 metrekareden fazla demek <laughs> istiyorum. <laughs> Yani
Çok daha düşük de olabiliyor ama yazın da 500'e kadar düşebiliyor bu 1500, 1700, 2000 kronlar.
hı hı.
Ortalamada 60-70 metrekare bir ev için belki bir yıl boyunca ayda 700-800 kron diyebilirsek daha küçük evler için de daha küçük olacak. Bu da böyle bir ek bir gider.
Hı hı. Tabii burada evin küçük olmasının yanı sıra bir de şey, yalıtım da çok önemli. Eski evlerde çok daha fazla elektrik gideri oluyor.
Hı hı.
Bunları hep göz önünde bulundurmak gerekiyor ev kiralarken özellikle.
Hı hı.
Sonrasında pişman olabilirsiniz çünkü.
Evet.
<laughs> Evet.
Gizli masraf. Evet. Su var mı ya? Su masrafımız var mı?
Su masrafımız yok ama şey, gider su yani şey, kanalizasyon falan için var.
Yok denecek kadar az. Evet, bir gider masrafımız var. Yani aylık böyle suyun, yıllık daha doğrusu ortalama hesaplanıp ödediğimiz ama ev kiralamada yok.
Ama ev kiralıyorsanız zaten öyle bir şey yok.
Ev sahipleri için var. Ayrıca da ama aylık böyle bir su gelen faturası falan gibi bir şeyimiz yok.
Damacana su da almıyoruz. Oradan kârdayız.
Evet, içme suyuna da para vermediğimiz için o da bizim karımız.
Evet, onun dışında sosyal hayat için tabii ki para harcamak gerekiyor. Bu tabii biraz hani zorlayıcı olabiliyor özellikle öğrencilik hayatında. Çünkü hani bir sinemaya gitmeye kalksanız mesela 130 kron.
Hı hı.
Ya da işte bir kafeye gideyim de bir kahve içeyim, bir bolle yiyeyim deseniz.
Yine 100 kron.
Bolle buranın en önemli şeyi, ne denir?
Boş poğaçası <laughs> değil ama çok çok yenecek.
Evet, tatlı ama çok yenen ya da işte şey hani sosisli ekmek falan gibi şeyler yeseniz.
Hı.
Hani kafeye gidip bir kahveyle bolle mesela ne kadar eder?
60-70 krondan aşağı olmaz.
70 kron civarı harcarsınız. Ya da işte Burger King'de yemek yemek desek mesela 150 krona menü var.
150 krona. Hı.
Yani dışarıdaki hayatta biraz böyle. Çok hani her gün şey yapmaya müsaade etmiyor belki. Hani her gün dışarıda bir şeyler yiyip içmeye.
Hı.
Ama arada bir yapılabilecek bir şey.
Ha, ama şöyle bir şey var. Trondheim gibi bir şehirde yaşıyorsanız öğrencilerin çok olduğu. Öğrenciyseniz mesela öğrenciler için bir sürü uygun şeyler olabiliyor.
Bir de bedava aktiviteler oluyor. Aslında ben bir başka videoda da ondan bahsetmek istiyorum.
Bir sürü. Evet.
Çünkü o konuyla ilgili epey bir bilgim oldu benim bu aralar.
Hı hı.
Onları da paylaşabiliriz. Evet, şimdi bu...
O yüzden aslında ararsanız bu yardımları bulabileceğiniz bir sürü şeyler de var.
Aha.
Yani ucuz da mümkün ama bizim bildiğimiz, alışık olduğumuz sosyal hayatı yaşamaya kalkarsanız altından kalkılacak gibi değil tabii.
Artık Türkiye'de de çok yaşanmıyor sanırım o sosyal. Çok emin değilim ama <laughs> öyle rivayetler var.
Olabilir.
Evet, bu videonun şeyleri bu kadar sanırım. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Anlatacak çok konu var ama konudan konuya geçince de bu sefer şey oluyor.
Evet, burayı böyle bağlayalım.
Dağılıyor.
Aylık masrafınız ne kadar diye soracak olursanız, tabii sorunun tamamına denk gelirsek, bütün bu kategorilere göre topladığımızda aslında farklı şeyler çıkabilir ortaya. O yüzden tam bir şey söylemek mümkün değil ama
Evet. O yüzden özellikle şey verdiğimiz hani mesela Finn'den falan bakıp siz de kendiniz bakıp kendi aylık masrafınızı bulup yazabilirsiniz. <laughs> Çünkü
bunun dışında da ayrıca sorunuz olursa tekrar yorumlara yazabilirsiniz ya da Discord sunucumuza gelip orada diğer arkadaşlarımıza ya da isterseniz katılarak kanalımıza bize de sorabilirsiniz. Biz de size yardımcı olmak isteriz.
katılmak derken.
Katıl butonumuz var.
Hı
Katıl butonuna bastığınız zaman hem kanalımıza destek oluyorsunuz. Bu destek daha çok maddiyat, daha çok manevi bir destek.
hı.
Biz sizi seviyoruz, devam edin demek. Bu da bize çok gaza getiriyor. Biz de elimizden gelince size yardımcı oluyoruz aynı zamanda.
Aynı zamanda orada bizim daha çok aktif olduğumuz bir kanala gelmiş oluyorlar, değil mi?
Evet.
Yani.
Diğer katılmış üyelerimizle beraber onlara üye deniyor.
Hı hı.
Bunlar Viking üyeleri, çeşitli Viking şapkaları var. Onlardan hep beraber orada sohbet ediyoruz.
Evet, aynen böyle. Ayrıca Trondheim'e gelirseniz de sizinle arkadaş oluyoruz. <laughs>
<laughs> O sırada buluyoruz canım.
O sırada ziyarete geliyoruz. Arkadaşlar bizden kaçış yok. <laughs> Acaba insanlar bu yüzden mi bizim videoları çok fazla izlemeyip de şey yapmıyor? <laughs>
Olabilir. <laughs>
Bizden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sizlere sağlık ve esenlik diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Şimdi ben bunu kaydetmem gerekiyor.
Tamam. Şimdi bunu Damla'nın kaydetmesi gerekiyor. Doğru, pardon, burayı silelim.
Zaten şey, evet.
Çok saçma oldu. Ben kendi hesapladım. <laughs> Dedim nasıl bir anda 2000 kronu buldum ben. <laughs> Dur bir daha.